Yukarıdasınız biliyorum. Bu mezardan çıkacağım.
Her an mezardan çıkabilir. O artık bir Herobrine. Gidelim buradan. Koşun çabuk. Hı, arkamızdan geliyor.
Bu gece tüm şehir ölecek.
Camiye gidelim camiye. Caminin içinde bize zarar veremez.
Evet evet doğru söylüyorsun. Camide güvende oluruz. Hadi çocuklar yakalanmayın. Arkamızdan geliyor ve çok hızlı. Hemen girelim şu camiye. Allah'ım sen bizi koru.
Kaçın bakalım kaçın. Size sıra gelecek. Ama şimdi burada daha iyi bir işim var.
He? Dışarıda birini gördüm az önce eminim. Buraya doğru bakıyordu.
Hı? Aşkım emin misin? Kimse yok dışarıda. Sen herhalde oyunda kaybettiğin için bahane uyduruyorsun.
Hayır ya, neden bahane uydurayım? Vallahi birini gördüm dışarıda.
Bebeğim kimse yok işte, Allah Allah. Cinleri perileri mi gördün? <laughs>
Öyle de denilebilir.
Hı, sen nesin böyle?
Tüm şehir gazabıma uğrayacak.
Hocam, hocam çok kötü şeyler yaşıyoruz. Bu olaylar nasıl düzelir? Yardım edin bize.
Evladım neler yaşıyorsunuz anlatın bakayım.
Hocam bir Herobrine var, peşimizden geliyor. Peşimizi bırakmayacak galiba. Çünkü bu Kerem Komiser'in ta kendisi. Ne yapacağız biz, yardım edin bize.
Evladım geçin içeri bir namaz kılın, bunların hepsi geçer, merak etmeyin.
Vay çocuklar, namaz kılmaya mı geldiniz?
Dede aslında şehirde kötü şeyler oluyor. O yüzden geldik.
Hadi hadi boş verin şimdi, gelin namaz kılalım. İçerideyiz biz. İyi tamam kılalım madem.
Ne yani, biz şimdi namaz kıldıktan sonra Herobrine'den kurtulacağız öyle mi?
Hadi evladım hadi bak herkes bizi bekliyor. Hemen başlayalım namazımıza, arkamdan gelin.
Oğlum hadi hemen yatsı namazını kılalım da belki kurtuluruz Herobrine'dan. Yani denemekten zarar gelmez. Hadi geçin şöyle saflara.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Evet değerli cemaatimiz, Allah kabul etsin.
Sağ olun hocam. Hocam sizi neden seviyorum biliyor musunuz?
Neden seviyorsun evladım?
Çok hızlı namaz kıldırıyorsunuz. Jet gibi namaz kılıyoruz Allah çarpsın.
Tövbe tövbe, Allah neden çarpıyor evladım?
Neyse hocam şimdi biz Herobrine belasından kurtulduk mu?
Kurtuldunuz evladım, merak etmeyin, o artık size yaklaşamaz.
Ya bu ne güzel işmiş ya, bilseydim en başından beri kılardım.
E, öyle zaten, Hadi gelin hadi çıkalım artık. Namaz da bittiğine göre bir çay içmeye gidelim. Hadi çocuklar.
Hadi çocuklar gidelim. Ya hocam ben sizi çok sevdim. Çok cana yakınsınız.
Sağ olun evladım, ben de sizi çok sevdim. Benim eve gidelim hadi. Şimdi hanım çay demlemiştir. İki duble şey pardon iki bardak çay içelim.
Tamam hocam gidelim. Kendimi şu anda çok huzurlu hissediyorum.
Evladım namaz kıldın ya ondandır.
Evet hocam doğru söylüyorsunuz. Nerede oturuyorsunuz? Uzak mı eviniz?
Yok yok hemen burası, geldik bile. Bu marketin üst katında oturuyoruz. Yeni taşındık biz de buraya. Hadi gelin arkamdan. Bir çay içelim, sohbet edelim sizinle. Evladım öncelikle evime hoş geldiniz. Sizi böyle sık sık evime beklerim misafirliğe.
Sağ olun hocam, hoş bulduk. Tabi bundan sonra sık sık geliriz. Evet buyurun, çaylarınızı getirdim. Sağ olun, neden zahmet ettiniz? Yok estağfurullah, ne zahmeti. Çocuklar buyurun.
Teşekkür ederiz. Hocam müsaadeniz olursa ben bir soru sorabilir miyim?
Buyur evladım, sorabilirsin tabii ki.
Hocam bu Herobrine bir cine benziyor. Acaba cinlerle falan bir akrabalığı var mı?
Evladım bunlar sizleri korkutmak için kurulmuş şeyler. Herobrine'e falan inanmayın. Herobrine'i gerçekte kimse göremez. Çünkü gerçekte öyle bir şey yok.
Evet hocam doğru söylüyorsunuz. Bunlar tamamen biz insanları korkutmak için yapılmış şeyler. Mesela vampirler de öyle.
Evet evladım, vampirler, Herobrine bunların hiçbirisi gerçek değildir.
Doğru söylüyorsunuz hocam, ağzınıza sağlık. Ama hocam biz babamın mezarından geliyoruz. Babam bildiğiniz Herobrine'e dönüştü. Bunu nasıl açıklayacaksınız?
Evladım aslında baban Herobrine'e dönüşmüyor. Siz onu öyle görüyorsunuz sadece yani.
Vallahi hocam iyi ki geldik buraya çay içmeye. Sayenizde çok güzel bilgiler öğrendik.
Sağ olun evladım, sağ olun. Ben şurada bir üstümü çıkartayım, hemen geliyorum. Yani demem o ki hayat çok güzel evladım.
Vallahi hocam çok doğru söylüyorsunuz ya. Böyle kötü şeyler düşünmemek lazım.
Hayatta kuşlar vardır, karıncalar vardır, bir sürü doğal güzellik vardır evladım.
Evet hocam haklısınız.
Başka neler vardır biliyor musunuz çocuklar?
Neler vardır hocam?
Herobrine'lar ve vampirler de vardır. Gelin bakalım buraya. Herobrine'ın selamını getirdim.
Koşun çabuk, kaçın buradan.
Anneciğim uzak dur bizden.
Durun durun, nereye gidiyorsunuz?
Gördünüz mü? İmamın ne oldu az önce? Resmen canavara dönüştü.
Olamaz.
Daha parti yeni başlıyor.
Hadi çocuklar hemen bizim eve girin çabuk.
Gelin bakalım buraya.
Dede çok korkuyorum.
Tüm şehir Herobrine olacak.
Çocuklar hadi hadi girin eve, kapıyı kapatacağım çabuk.
Hayır yakalayacak beni, arkamdan geliyor.
Nereye kaçıyorsunuz?
Dede ne yapacağız biz? İmam bile Canavara dönüştü, gördün değil mi?
Babamı da gördün değil mi? Herobrine'e dönüştü.
Çocuklar burada güvende değiliz. Saklanmamız lazım.
Nerede saklanacağız dedeciğim?
Çocuklar arkamdan gelin. Evin içinde güvende olamayız. Bu yüzden aşağıya ineceğiz. Madene takip edin beni. Madende güvende oluruz.
Durun durun, beni de bekleyin.
Hadi çocuklar hadi inin buraya. Evet bu madende güvende olacağız. Ama olabildiğince aşağı inmemiz lazım. O yüzden binin şu vagonlara. Arkamdan gelin, takip edin beni.
Tamam hadi gidelim.
Evet başlıyoruz. Çocuklar vagonunuza sıkı tutunun, yere düşmeyin.
Hı, fakir amca nereye gidiyoruz biz? Bu yolun sonu nereye çıkacak?
Güvenli bir yere gidiyoruz. Aşağıda bizi Herobrine bulamayacak. Arkamdan gelmeye devam edin.
Fakir dedeciğim, aşağıda zombiler falan yoktur değil mi? Yani belki aşağısı daha tehlikelidir. Keşke yanımıza kılıç falan alsaydık. En azından bu geldiğimiz yerde güvende olurduk.
Merak etmeyin çocuklar. Bu mağarada güvendeyiz.
Şşş, sessiz olun. Uzaktan zombi sesleri geliyor, duyuyor musunuz? Bayağı uzaktalar ama. Şu anda galiba hemen şuradaki duvarın arka tarafında kalıyor zombiler. Sessiz olalım da duvarı kırıp bu tarafa geçmesinler. Ya biz ne yapacağız ya? Neden hep başımıza kötü şeyler geliyor? Kerem komiser keşke düzelse, eski haline dönse. Şehrimizde olaylar düzelse. Vallahi başka hiçbir şey istemiyorum ya.
Ben de ya bundan sonra ne babamı üzeceğim ne ondan çok para isteyeceğim. Vallahi başka bir şey istemiyorum. Sadece şu olan şeyler düzelsin.
Tamam çocuklar, hadi vagondan inin artık. Burada güvendeyiz, merak etmeyin.
Dedeciğim bir şey diyeceğim. Evet burada güvendeyiz ama biz ne zamana kadar burada duracağız? Yani sonsuza kadar bu madenin içinde duramayız ki.
O konuda haklısınız. Ama yukarıda Herobrine bizi bulamayınca mecburen gitmek zorunda kalacak. Biz de birkaç gün kalırız, sonra yukarı çıkarız yani, merak etmeyin.
Fakir amca iyi de birkaç gün kalacak erzağımız yok ki. Yanımıza hiçbir şey almadık. En azından birkaç tane ekmek alsaydık, biraz da su alsaydık belki kalabilirdik.
Evet bebek asker kankam doğru söylüyor. Burada kalamayız. Benim şimdiden karnım acıkmaya başladı bile. Bir de susadım.
Ya çocuklar yukarıdan zor kurtulduk. Ne istiyorsunuz yani? Tekrar yukarı mı çıkalım?
Neyse neyse biraz bekleyelim de sonra çıkarız artık. Birkaç saat en azından burada duralım.
Tamam o zaman bekleyin beni burada. Benim biraz tuvaletim geldi. Şu köşeye tuvaletimi yapıp geliyorum. Yani yapacak bir şey yok. Sonuçta burada tuvalet yok. Mecburen kenara bir yere yapacağım artık.
Bence burada güvende değiliz diyeyim ben size. Yani bir anda bir creeper çıkabilir ya da bir enderman saldırabilir. Yanımızda kılıç da yok. Zombi falan da gelebilir. Zaten sesleri yakından geliyordu. Dedeciğim orada mısın? Sana diyorum. Dede buradan gidelim en iyisi. Oğlum dedem neden ses vermiyor lan? Az önce şu tarafa gitmedi mi?
Fakir amca orada mısın?
Oğlum dedeme bir şey mi oldu lan yoksa? Dede gözünü seveyim bir ses ver ya. Dedeciğim alo. Hop orada mısın? Bitmedi mi tuvaletin? Hadi gel buraya.
Oğlum gidip bakalım şuraya. Sesi çıkmıyor, kötü bir şey olmuş olmasın.
Tamam bebek asker git bak o zaman. Biz burada bekliyoruz seni.
Oldu. Başka? Ben neden bakıyorum, siz bakın.
Oğlum çıkalım buradan. Boş verin dedeme. Öldüyse de Allah rahmet eylesin.
Hı? Duyuyor musunuz? Bir ses geliyor oradan.
Kaçalım oğlum, kaçalım buradan.
Hı!
Hı, olamaz. Şimdi ayvayı yedik, kaçalım buradan çabuk çocuklar.
Köşeye sıkıştınız. Gelin bakalım buraya bücürler.
Olamaz. Hadi bu taraftan, arkamdan gelin çabuk.
Buradan kaçışınız yok.
Sakın yakalanmayın. Buradan bir şekilde çıkmamız lazım.
Buradan çıkış yok.
Eyvah, burası çıkmaz galiba. Ne yapacağız biz şimdi?
Sonunuz geldi.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.